Merhabalar sevgili İkizler Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizler için kahve falı bakmak istiyorum. yirmi dört otuz bir Aralık tarihlerine niyet alıyorum sevgili dostlarım. Sizleri çok fazla bekletmeden başlamak istiyorum. Ee, hemen şöyle fincanımızı açalım. İyiler çıksın diyelim. Kötü olan her şeyi ise evrene iade edelim. Evet. Evet arkadaşlar. Burada böyle kafası çok karışık bir insan görünüyor. Ben siz olduğunuzu düşünüyorum. Kafanız çok karışmış arkadaşlar. Ee, böyle sanki iki yol var. İşte o iki yoldan bir tanesini artık seçmem gerekiyor diyorsunuz. Ama çok karmaşıksınız. Ee, hem zihninizin içi çok karmaşık, hem sanki böyle ayaklarınıza bir şeyler dolanmış gibi. Ee, böyle çevrelemiş adeta, öyle söyleyeyim, karışıklıklar. Ama ne oluyor biliyor musunuz? Ee, bu hafta son. Yani bu hafta bu yaşadığınız süreçte Allah'ın izniyle son. Ondan sonra bu süreçten çıkacaksınız siz. Kafa karışıklığınız da kalmayacak. Vereceğiniz karar net olacak. Ee, ve inşallah böyle bir ferahlayacaksınız sevgili dostlarım. Bir kişi görüyorum, kulağınıza bir şeyler fısıldıyor. Ya sizi etkilemeye çalışıyor. Ee, ya büyük ihtimalle etkilemek amacıyla söylüyor ama sanki gizli saklı bir takım şeyler e, söylüyormuş gibi. Veya gizli saklı bir takım şeyleri kulağınıza getiriyormuş gibi görüyorum bakın. E, bu da sizin kararınızı almanıza etkili olacak gibi görünüyor. Evet arkadaşlar, hayırlı olan, güzel olan yolu seçiyorsunuz inşallah. Şimdi burada böyle küçücük bir yılan görünüyor. Tabii ki o e, yılan her zaman arkadaşlar düşmanı ve, ve biraz böyle sinsi karakterli bir insanı ifade eder. E, ve bu kişi e, sizin tam ardınızda dolaşıyor gibi. Hep böyle bir zarar vermeye çalışıyor. Bir, e, bir sıkıntı vermeye çalışıyor. Kuyunuzu kazmaya çalışıyor. Bu iş yerinizde veya yakın çevrenizde bir insan. Her yükselişinizde üzüntü yapıyor biliyor musunuz? Her sizin başarınızda, her sevincinizde bu insan üzüntü yapıyor. Ama küçük görünüyor bu yılan. Niye küçük görünüyor? Açıkçası o sizin size veremeyecek, bir zarar veremeyecek, bir zarar veremeyeceği için böyle küçücük görünüyor. Kendi kendine e, yiyip bitirdiği için küçük görünüyor. O kıskançlıkları içindeki fitnesi, fesatı sadece kendisine zarar veriyor. Böyle de bir köklenmiş ama onu nasıl diyeyim, yani içindeki kötülük köklenmiş arkadaşlar. Değişmez de yani bu insan değişmez de. Belki onun farkındasınız ve diyorsunuz ki neden böylesin ki? Niye böylesin? Yani ne gerek var bu kadar e, negatif olmaya? Belki de böyle söylüyorsunuz. Ama artık o insanın üzerine oturmuş, değişmez. E, böyle bir kişi görünüyor. Ona da E, sırtınızı dönmüşsünüz. Zaten tavrınızı da koyacaksınız sevgili dostlarım. Evet, böyle bir masada karşılıklı oturmuş iki kişi önemli bir konuşma yapıyorlar. Burada yapılan konuşmada bir barışma olabilir. Ee, ilk görüşme olabilir. Yani burada her iki tarafın da çok heyecanlı olduğunu, mutlu olduğunu, yüzlerinin güldüğünü görüyorum. Ve her iki taraf da birbirine hayallerinden bahsediyor. Ya hayallerinden bahsediyor ya da bu bir barışmaysa eğer, hani bundan sonra yapacaklarından, yapmak istediklerinden bahsediyor. Burada çok ferah hissettim. Güzel bir görüşme bu arkadaşlar. Ee, buradan inşallah böyle sevinçli bir şey çıkacak. Yani sevinçli bir karar alınacak, bir şeyler devam edecek, bitme noktasına gelmişse toparlanacak. Öyle ki e, burada gerçekten mutlu olacak buradaki insanlar. Ben öyle hissettim sevgili dostlarım. E, şimdi ya böyle çok e, böyle büyükçe bir taşı kaldırıyorsunuz. Görüyorsunuz değil mi? O büyükçe bir taşı kaldırmak aslında böyle herkesin yapamayacağı bir şeyle baş ediyorsunuz siz ya da büyük bir başarı kazanacaksınız arkadaşlar. Ama nasıl bir emek veriyorsunuz, nasıl bir çaba harcıyorsunuz, onun karşılığını artık alacaksınız inşallah. Kocaman da bir ağaç gibi böyle uzanmış önünüzde. E, bu ağaç da ferahlıktır. Maddi ferahlık, bolluk, bereket hayatınıza geliyor. Emeklerinizin, çabalarınızın karşılığını alacaksınız. İki vade önce bir şanssızlık yaşamışsınız. İşle ilgili olabilir. E, ya da kendi işinizi yapıyorsanız. Orada da bir belki zarar yapmış olabilirsiniz. Ama bu ağaç böyle önünüzde bu, bu ağacın çıkması artık ferahlayacağınız anlamına gelir. Yaşadığınız kaybı, yaşadığınız üzüntüyü unutacaksınız. İnşallah güzel şeyler geliyor hayatınıza demek istiyorum. Ee, burada böyle bir kavuşma görüyorum. Sanki uzun zamandır hasret olan iki insan birbirine kavuşuyor gibi. Ee, T harfi var isminde, soy isminde. Ee, evet, bir kişi olarak gördüm. Bence bu iki insan şey yani ya iki dost ya akraba ya aile, ya böyle bir kavuşma olarak görüyorum sevgili dostlarım. Evet, şimdi böyle bir kağıda imza atılıyormuş gibi geldi bana. Ferah bir kağıt, güzel bir başlangıç olabilir. Bir kağıtla ilgili işte bir şey, resmi bir işinizle ilgili bir karar, bir sonuç çıkabilir arkadaşlar. Hayırlısıyla. Evet, şöyle devam edelim. Bir boşluğa düşmüş gibi hissediyorsunuz bazen ama bakın e, öyle ki ayağınızın altında bir balık, önünüzde bir kısmet. Bazı ikizler burcu arkadaşlarım, Bazı şeyleri de sanki görmüyor gibisiniz etrafınızda. Ee, belki de bakın hani mutluluk şey derler, belki çok yakınınızdadır, belki de yanınızdadır. Onun gibi düşünün. Ee, daha böyle gözlerinizi açacaksınız, daha fark edeceksiniz. Gerçekten sizi seven bir insan var belki. Gerçekten size değer veren birisi var. Onu fark edeceksiniz. Veya işte evinizde, yuvanızda, hanenizde bir takım sıkıntılar yaşıyorsunuz ama öyle bir şey göreceksiniz ki bu hafta işte bir tanıdığınızda, bir yakınınızda öyle bir sıkıntısını duyacaksınız ki ya benim de yine de halime şükür diyeceksiniz. Bakın böyle bir gözlerinizin açıldığı bir süreç olacak sizin için bu hafta içerisinde. Evet, tabağımıza da bakalım. Evet. Arkadaşlar böyle bir e, şimdi ben e, burayı şöyle yorumlamak istiyorum. Çok böyle toplu bir yüklü bir para geliyor bir kere. Bekliyorsanız böyle toplu yüklü bir para elinize geçiyor. Bir alacağınız varsa alıyorsunuz. Beklediğiniz bir para varsa onu alıyorsunuz. E, ve bu paranızla inşallah böyle bolluk bereket görünüyor ilerleyen süreçlerde de. E, şimdi bir, bir işle ilgili karar değiştirebilirsiniz. E, veya işinizi değiştirmek isteyebilirsiniz. Veya bir işle ilgili e, kararınız değişebilir. Seçim yapacaksınız. E, ve omuz omuza verdiğinizi görüyorum bir insanla. Ya birisinden destek alacaksınız bir işle ilgili veya bir ortaklık da yapabilirsiniz. Beraber bir yola çıkabilirsiniz. Burada güçleneceğinizi görüyorum ama zaman içerisinde maddi olarak da güçleneceğinizi bu, bu kişiyle birlikte açıkçası omuz omuza verdiğiniz bu insanla birlikte güçleneceğinizi görüyorum arkadaşlar. Özellikle maddi gücünüz çok iyi olacak inşallah. Ee, evet, bir genişçe bir e, hane görünüyor. Ferah geniş bir haneye adım atacaksınız inşallah dostlarım. Onun konuşmaları yapılıyor. Öyle ki bakın e, evlenmekle ilgili evlilik kararları alınabilir. Veya e, taşınmak, yer değiştirmek gibi kararlar alınabilir hayırlısıyla. Çok güzel, temiz, ferah bir hane görünüyor. Bu arada bakın hamile birisi var, görüyorsunuz değil mi? Hemen göstereyim. Bir hamile haberi, bir bebek haberi geliyor. Hayırlı ve güzel oluyor inşallah diyorum. Evet. Şimdi Arkadaşlar burada gördüğüm şekilde ben açıkçası şimdi burada bakın böyle bir şey gibi görünüyor. Sanki kuş hani yavrusu olur ya, e, küçük. Ona benzettim ben. E, ama böyle ben bunu şöyle yorumlayacağım. Şimdi bu kuş yavrusu gibi hani küçük e, e, yavru ama bu haber, gelen haber ya da bu sizin işte yapacağınız şey, atacağınız adım, başlayacağınız şey çok küçükmüş gibi görünse de o gerçekten e, nasıl diyeyim, zaman içerisinde büyüyecek veya gelen haber gerçekten sizin için büyük şeylerin başlangıcı olacak. Zaman içerisinde artık daha da güzelleşecek yapacağınız şeyler. Belli ki burada e, güzel bir haber alacaksınız e, ya da küçük gördüğünüz ya da küçük gördüğünüz derken yani şöyle, hani ya yapıyorum ama başlıyorum ama hani olur mu olmaz mı bilmiyorum diye adım attığınız bir şey gerçekten büyüyecek ve güzelleşecek inşallah. Hani uçup gidecek, öyle söyleyeyim. Yani neden böyle dedim ya, bir sanki kuşun yavrusu gibi görünüyor. Ee, bu şekilde yorumlamak istedim bu yüzden sevgili dostlarım. Evet, teşekkür ediyorum hepinize beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Instagram hesabım Yıldız ile Falname. Teşekkür ediyorum canlarım hepinize destekleriniz için. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.